Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra videolarla tekrar birlikte olacağız inşallah. Şu an uzun video çekemedik. Bayağı bir ara verdik. İnşallah bu hafta içi onların hepsini halledip yükleyeceğiz. Bu arada küçük küçük kısa videolar çekeceğiz. Kısa bilgiler, pratik bilgiler. İşte mesela elbisemizin kolu bugün kısaldı, kısa geliyor. Onu bir video halinde size göstereceğiz. Yine sorduğunuz küçük şeyler var. Onları gene tek tek yapıp kanalımıza yükleyeceğiz. İstediğiniz zaman ulaşabileceksiniz. Bakabileceksiniz yani nasıl düzeltiriz, nasıl yaparız diye. Söz telsi arkadaşım da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşımın dediği gibi bugün size kolu kısa gelen elbisemizin kolunu nasıl uzatabiliriz? Mesela kolu kısa geliyordu. Lastiği söktük. Daha sonra bunun kemeri vardı. Kemerini de böyle ince uzun bir kemerde ütüledik.
Açtık önce onu arasını.
Lastiğimizin efendim?
Açtım o kemeri güzelce arasını, dikişini söktüm.
Evet, dikişi vardı. Tabii onu söktü, ütüledi. Bakın bu şekilde. Daha sonra kolumuzun genişliği bakın ne kadarsa o genişlikte bir parça kesiyoruz burada. Daha sonra şimdi bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi ince lastik mi takacaksınız? Kolunuzun kısalığı ne derece? Hani şu kadar uzatma size yeterli gelirse buna şu lastik yeterli gelecektir. İnce lastik takarsanız olmaz. İçinde dönme yapar. O yüzden biz bu kalınlıkta olacağı için şu genişlik bize yeterli. Aynısından bir tane daha kesiyoruz. Tabi haliyle arkadaşım bunları çok güzel sökmüş ama iplerini temizlememiş.
O ip başka bir ip arkadaşım.
Biz de bu samimiyetten dolayı
O ip başka bir şeyden takılmış arkadaşım. Söktüğüm ip beyazdı.
o yüzden biz de hiç bunları arka plana atmıyoruz. Doğaçlama gidiyoruz arkadaşlar.
Bir de kavga edelim takılsın.
Yok, biz senin de etmeyiz Allah'ın izniyle. Aynı büyüklükte. Şimdi iki kolun parçası da hazır. Şimdi uçlarını kapatıyorum. Şimdi uçlarını kapatıyoruz. Gerekirse arkadaşlar şöyle çevirip sıyrılmaması adına üstünden şöyle bir milim makine çekin.
Lastiği de takınca ayrılmaz en azından. Şimdi bileğinizi ölçüyorsunuz arkadaşlar. Genişliğine siz karar verin. Ona göre ayarlayın. Bizim overlock'umuz şu anda yok. O yüzden
Bugün çekim benim evde yapıyoruz. Benim overlock da çatıda olduğu için işte çatı katında. Herkesin evinde de overlock makinesi olmadığı için böyle pratik bilgileri böyle verelim dedik.
evet, lastiğinizi birleştirin. Şöyle çapraz yapın.
Uzun süredir bir araya geliyoruz ama video çekemiyoruz. Malum yaz biraz yoğun geçti. Düğünler, memleket, git gel. İnşallah.
Bundan sonra daha aktif olacağız arkadaşlar. O yüzden istediğiniz bütün videolar gelecek.
Kumaş için gitmiştik işte birkaç gün önce Zeytinburnu'na. Orada da çekim yaptım. Bayağı sorulmuş işte kumaş aldığımız yerin adresi, işte nereden alıyoruz, Instagram adresleri falan var mı diye. Instagram adresleri yok ama kolay bir yerde hemen tramvay durağında inip karşıya geçtiğiniz zaman bulabilirsiniz. Yani o cadde zaten o sokakların hepsi çok güzel kumaşçılar var.
Biz hangi durakta iniyorduk? Biz Seyit Nizam'la iniyoruz arkadaşlar. Orada tramvaydan inince zaten kumaşçıları sorarsınız. Elinize de zaten oradaki kumaşçılara ismini söylerseniz onlar yönlendiriyorlar. Hepsi birbirini tanıyor. Ki bir daha gitmemizde de Allah nasip ederse bu triko çelikli işte sendi kumaşlar satan amcamız var. İnşallah bir dahaki çekimimizde o amcada yaparız. O amcaya da gidip bizi söylersiniz. Belki hani fiyatta indirim yapmaz ama en azından çok ilgilenen amca. Oradan da alabilirsiniz. O çevre, oradaki bütün kumaşçıların zaten bizim aldığımız kumaşçılar. Geçen viskonları paylaştığımız kumaşçı olsun.
Yani pazardan daha uyguna geliyor artık. Çünkü pazarlar gerçekten çok pahalı oldu.
Pazardan çok çok uygun.
Önceden parçaları yerden 20'ye alabiliyorduk.
Evet. Şimdi 50 lira.
Şimdi yani en son Fatih'te ben 100 liraya 3 metreleri 100 liraya gördüm yani.
Küçücük parçalar 50 lira. 1,5 metreler.
Hani metre işi aldığın daha uygun. Belki daha da şimdi fazla arttı fiyatı.
Ben
Bayağıdır gitmiyorum pazara.
gitmiyorum yani arkadaşlar. Gidip pazarlardan almıyorum. Çünkü istediğim kumaşı bulamıyorum. Ama Zeytinburnu'nda istediğimizi bulabiliyoruz. Artı indirim istediğiniz zaman da yardımcı oluyorlar yani. Ama bu viskon aldığımız viskoncuda indirim yapmıyorlar. Çünkü diğer yerlere göre hem uygun hem de mesela diğer yerlerde işte %10 çekme yapıyorsa bu abimizin kumaşları %2, %3 çekme yapıyor.
Gerçekten uygun fiyatlara. Kumaşlar çok güzel.
O yüzden biz o abiyi tercih ediyoruz. Yani kumaşlarda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Şimdi arkadaşlar tekrar biz işimize dönelim. Lastiğimizi hazırladık. Bakın araya koyuyorum. Bunu yüz yüze kapatıyorum şu şekilde. Tam dibinden bunun. Şimdi makinayla sabitleyeceğim.
Şimdi overlock olsaydı hemen 2 dakikada cırt cırt yapardı.
Bir de şöyle benim dikiş makinem, ev tipi makinem daha hızlı arkadaşlar. Çünkü benimki 24 yıllık bir makine. Biliyorsunuz eskinin makineleri ciddi anlamda güzel yani. Şimdi bu makineler bana daha ağır geliyor. Yani çok yavaş. Ki benimki daha hızlı. Biliyorsun yani bildiğin gitmiyor yani makine bunlar.
Bizim gibi yavaş terzilere yavaş makine.
Bu bayağı yavaş.
Olsun. Yanlış yapma payı az oluyor.
<laughs> Öyle diyorsun.
<laughs>
Doğrudur.
Hızlı makineye geçtiğim zaman ben hemen bir basmada çabuk gidiyor. Bu sefer ya dikiş kayıyor ya bir şey oluyor.
Bir de bizim Instagram sayfamızı takip ediyor musunuz bilmiyorum. Buradan da onu söylemek istiyorum. Instagram'da da hani bu kadar aktif olmasak da hani paylaşım orada da bundan sonra daha aktif olmaya karar verdik ama bir şey sormak isterseniz bize Instagram'dan direkt cevap verebiliyoruz.
Ya orada birebir cevap verebiliyoruz yani. Özel olarak yani soru sorular.
Evet. Oradan da iletişime geçebilirsiniz yani. Şimdi bakın uca geldim, çıkartıyorum. Bakın böyle oldu. Yani lastiğin içinde dönme gibi bir şansı yok. İsterseniz bu şekilde de kalabilir ama gerdirip üzerinden bir makine de çekebilirsiniz. Biz kolu geçirdikten sonra buna karar vereceğiz.
Overlock olmadığı için her tarafından ip sallanıyor.
Aynen. Şimdi bu dikişi, bakın dikişi alt dikişe şu şekilde sabitleyin. Top iğneleyin şöyle arkadaşlar. Direkt karşısını bulun. Şu şekilde. Bulduktan sonra diğer şeyin karşısıyla, kol altının karşısıyla yine top iğneleyin. Hiç top iğne kullanmıyor diye demeyin. Bakın bugün sizler için top iğne kullanıyorum.
Allah razı olsun. Arada bir bizi düşündüğün için sağ ol.
Şimdi bunu çeke çeke arkadaşlar, bakın zaten sabitli. Bu buna denk gelecek şu şekilde, bakın. Tamam. Aynı şekilde burayı da öyle yapıyoruz. Burayı da arkadaşlar overlock makinesi olmayanlar için burayı da zikzak ayarına getirip şu şekilde zikzak çekebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şu şekilde gayet güzel. Zaten şu kadar uzadı. Bu kadar kısalığı vardı. Bu kadar da uzamış oldu. Evde herkesin gayet güzel uzatabileceği. Gerekirse arkadaşlar bakın şöyle bir şey de var. Bu tarz kumaşlarda bakın benim kolumdaki mesela şu Ferrace'min kolu biraz kısaydı. Bakın ribana taktım. Buna da aynı şekilde pembe ribana, mavi ribana daha spor dursun diyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde ribana da takabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz sana da yaptığım bu güzel bilgiler içinde inşallah daha çok videolar çekeceğiz. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, istediklerinizi yazın. Instagram adresimizden birebir gene ulaşabilirsiniz. Sorularınıza cevap veriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.